Namussuzluk yapıyorlar, namussuzluk. En basit örneği.
Kürtlerde namussuz yok mu? Var.
Var, illaki var.
Türklerde yok mu?
Var. Var.
Lazlarda yok mu? Her yerde var.
Var.
Bir dakika kardeşim, üç beş kişi öyle pislik yaptı diye bütün bir halkı karalayamazsın. Ben Suriyelileri seviyorum, Afganları seviyorum. Keşke daha fazla gelselerdi ama şu anda bir dakika ama, ama Türkiye iki bin iki ile iki bin on iki arası harikaydı.
Abi o zaman kendi evinde bak bakıver. Sana zahmet. Bir evinde bakıver.
Şimdi ekonomi çökünce yok Suriyeliler burada, yok Afganlar burada. Ulan arkadaş, bizim bir sürü halkımız var ya yurt dışında ya. Hiç kimse öyle bir şey demiyor. Onlar da gelsin. Bak burası Arap dolu, hepsi alışveriş yapıyor. Vatana faydası var. Bu Suriye düşmanlığını bırakalım başta. Kim olursa olsun. Suriyeliler de bak kardeşim.
Nasıl düşman? Hayır bir dakika bak, şu düşmanlık falan bırakamayız abi. Onu bir bırak.
Kardeşim bir dakika.
Aa, bak bir sürü anamız bacımız var bak.
Bir dakika dur. Bekle.
Bak sana en basit örnek söylüyorum ya.
Bekle kardeşim. Bekle ya. Bir dakika bekle kardeşim. Bir dakika bekle.
Beklemiyorum ben seni.
Bugün Türkiye'de gerçekten ekonomi iyi olsa, herkes çalışsa, herkes işinde gücünde olsa, e, ya deriz ki daha Suriyeliler gelsin. Niye? Türkiye'de ekonomi kötü olunca ona saldır, buna saldır. Ala kardeşim bırakın saldırmayı.
Beni dinler misin?
Bak, vatan bölünmez ezan dinmez dediler. Ülkeyi ikiye böldüler. Yok sen teröristsin, sen bizdensin dediler. İkiye böldüler. Bir de şimdi Araplar yüzünden ben de Kürdüm.
Bak onda haklıyım. Ben de Kürt asıllıyım bak. Ben de Kürt asıllıyım.
Ben Kürt asıllı değilim, ben Kürdüm kardeşim.
Bak onda haklısın. Ben direkt Kürt'üm ben.
Sen asıllısın.
Ben de aynı.
Bak şimdi yok Araplarmış, yok şuymuş buymuş. Alan kardeşim, ülkemiz cennet gibi bir ülke ama yönetim olmayınca, bir tane genç çıkıp da aday olmayınca birbirinizi yemeyin boşuna.
Bak şimdi hele şöyle söyleyeyim bak.
Zaten onların istedikleri ne?
En bak ben söyleyeceğim şimdi, sen beni dinle bak.
Onların istedikleri, bak ben kimseye oy vermedim kardeşim. Ben bir tarafım yok.
İyi yaptın abi o zaman.
Benim tarafım yok.
İyi yaptın.
Niye tarafım yok biliyor musun? Çünkü ben bunların hepsinden tiksiniyorum. Kendileri bir kemer sıkmaz, halka der ki dayan. Ulan baştan başla, balık baştan korkar. Başta bir kendini sık, ortaya gel, ben sana kurban olayım. beş yıl mı, on yıl mı?
Şimdi Suriye konusuna girelim mi? En baştan başlayalım. Suriye konusundan bahsedelim.
Ya Suriyeliler bana, ya bak kardeşim, Suriyeliler bana kötüleme ya.
Yok ha. Bak bak sen konuştun bak ben sen ben seni bak yok kötülemiyorum, ben sana açıklıyorum bak neler geldi başıma bu Suriyeliler hakkında.
Kötüleme kardeşim.
Bak ben sicilim kirlendi bak, ben hemşire hemşire okuyorum bak, hemşirelik okuyorum. Sicilim bunlar yüzünden ki, bak kirlendi bak bunlar yüzünden. Niye? Namussuzluk yapıyorlar, namussuzluk en basit örneği.
Peki ben de sana bir şey söyleyeyim.
Sor bakalım.
Kürtlerde namussuz yok mu? Var.
Var, illaki var.
Türklerde yok mu?
Var. Var, illaki var.
Lazlarda yok mu? Var. Her yerde var.
Var.
Yani bir grup üç beş kişi, bir dakika kardeşim, üç beş kişi öyle pislik yaptı diye bütün bir halkı karalayamazsın. Tamam mı? Ben Suriyelileri seviyorum. Afganları seviyorum. Keşke daha fazla gelselerdi ama şu anda bir dakika ama, ama
Abi o zaman kendi evinde bak bakıver. Sana zahmet. Bir evinde bakıver. Sen seviyorsun ama tacizci, tacizcilik arttı.
ya
Suç oranı arttı. Efendime söyleyeyim. Bak en basit bir şey söyleyeceğim. Bak en basit bir şey. Sadece bir dinle. Su var. Şu an yazdayız değil mi? Acayip hepimiz yanıyoruz değil mi? Kavruluyoruz. Gittikçe barajlar bitiyor. Niye biliyor musun? İstanbul'da en fazla on beş milyon taşıyacak su var. Ama bu İstanbul'da yirmi beş milyon. Şimdi bunu İmamoğlu ne yapsın?
bir dakika. Ben İmamoğlu'ndan bahsetmiyorum.
Hayır İmamoğlu geçtim. Hayır misalen söylüyorum yani.
Benim bir tarafım yok.
Herhangi bir belediye ne yapsın? Biz taşıyamayız abi. Biz Amerika değiliz. Biz Avrupa değiliz.
Peki.
Biz Almanya değiliz.
Peki kardeşim.
Senin kaç lira şu an dolar haberin var mı?
Sen
yirmi yedi nokta on beş. Yazık değil mi ya?
Yazık değil mi abi?
Olsun, daha fazla olsun inşallah.
Hayır abi, ben sana başka bir şey söylüyorum.
İstiyorum.
Senin kardeşin olabilir.
Ben sana anlatayım kardeşim.
Benim de kardeşim ama bir şey söyleyeceğim sana abi. Bir şey söyleyeyim mi sana? Türk'ün, Türk ve Kürdün kendi birbirinden başka dostu yok. Bunu kabul edin ya.
Ya kardeşim olay o değil. Sen benim lafımı bitirmeme izin vermedin. Bir, ben diyorum ki Suriyeliler gelsin kardeşim ama şu anda Türkiye'deki...
Doktoru gelsin, mühendisi gelsin.
Bekle bir kardeşim ya, bir bekle bitireyim ya.
Sen istiyorsun ki hepsi gelsin.
Ya bir bekle kardeşim, bir bitireyim ya. Diyorum ki, bakın diyorum ki gelsinler ama gelirken bizim ekonomimiz onları kaldırsın. Bugün ekonomi iyi olsaydı bu ekonomi sıkıntıdan dolayı Suriyelilere saldırıyoruz diyorum. Eğer ekonomimiz iyi olsaydı yemin ederim gelin derdik.
Tamam abi, özür dilerim.
Ben onu söylüyorum.
Ev kiraları niye arttı abi? Çünkü çok fazla popülasyon var değil mi? Özellikle büyük şehirlerde. Abi Ruslar Antalya'da da ağırlıklı da Ruslar Ukraynalı Antalya. Orayı da çok etkiledi, haklısın. Ama neden? Popülasyon arttı. Abi bir şey söyleyeceğim. Arz.
Bir dakika, bir dakika. Dur.
Yükleniyorsunuz. Abi yükleniyorsunuz. Ben de yurt dışından geliyorum. Ben de yurt dışında bir e, Suriyeli e, kıvamındayım yani. Şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Abi siz Suriye'yi Türkler oraya çağrılarak
Bak şöyle, tamam ben Türk vatandaşıyım. Tamam ben Türk vatandaşıyım.
Göçmen olarak gidip
Benim babam, benim babam, dur abi dur, dur.
Bilirsin bin dokuz yüz ellide nelere gittiklerini.
Az bir dinliyorum bak. Benim babam zamanında gitmiş, biz de orada büyüdük, yetiştik. Orada da Suriyeliler var. Ama inanın var ya, Suriyelilerin üstüne yüklene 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 adamı sonunda çıldırıyorsun. Burada da aynısı. Yani biz biraz kucak açmamız lazım. Suriye nereden baksan eski Osmanlı topraklarına ait.
Şimdi abi bak.
Şimdi şimdisi mimdisi yok.
İnsanlık konusunda seninle hemfikiriz.
Biz biz eğer
O iki bin on üçte girdiler bu adamlar. on yıl oldu. Bir müs- sen evinde kaç gün misafir edebilirsin bu insanları?
sen su, sen ben misafir ettim. Ben Suriyelilere Hamburg'da yardım ettim.
Tamam abi.
Kopenhag'e devam gittiler.